Gezegenlerin çakralara etkisi, evrenin enerji dalgaları. Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün evrenin derinliklerinde bulunan gezegenlerin insanın enerji merkezleri olan çakralar üzerindeki etkisini keşfedeceğiz. Astroloji ve enerji çalışmaları arasındaki bu bağlantı, bedenimiz ve ruhumuz arasındaki dengeyi nasıl etkileyebilir, bunu inceleyeceğiz. Eğer siz de gezegenlerin gücüne inanıyor ve çakra dengenizin önemine dikkat ediyorsanız, doğru yerdesiniz. Çakralar nedir? Çakralar bedenimizdeki enerji merkezleridir ve her biri farklı bir yaşam alanını temsil eder. Yedi ana çakra bulunur ve bunlar bedenimizde belirli bölgelerde yer alır. Çakralar fiziksel sağlığımızdan ruhsal ve duygusal durumumuza kadar her şeyi etkiler. Kök çakra, Muladhara, güvenlik, hayatta kalma, denge, sakral çakra, Svadhisthana, duygusal denge, yaratıcılık, cinsellik, solar plexus çakra, Manipura, güç, özgüven, irade, kalp çakra, Anahata, sevgi, şefkat, bağlar, boğaz çakra, Vishuddha, iletişim, ifade, özgürlük, alın çakra, ajna, zeka, sezgi, içsel bilgelik, taç çakra, Sahasrara, ruhsal bağ, evrensel bilinç anlamına gelmektedir. Gezegenlerin enerjisi ve çakralar astrolojiye göre her gezegen farklı bir enerjiyi temsil eder ve bu enerjiler çakralarımızı etkileyebilir. Şimdi gezegenlerin çakralar üzerindeki etkilerini inceleyelim. Güneş, solar plexus çakra. Güneş, egomuzun ve özgüvenimizin temsilcisidir. Solar plexus çakrası, gücümüzü ve irademizi yönettiğinden güneşin enerjisi bu çakra üzerinde güçlü bir etki yapar. Güneşin doğrudan etkisiyle kendimize olan güvenimiz artabilir veya düşebilir. Ay, sakral çakra. Ay, duygusal dünyamızın yöneticisidir. Bu yüzden sakral çakra ile bağlantılıdır. Ayın etkisi duygusal dengeyi sağlamamıza yardımcı olabilir. Duygusal yönlerimizi ve yaratıcılığımızı uyandırabilir. Venüs, kalp çakra. Venüs, aşk ve ilişkilerin gezegenidir. Kalp çakrası, sevgi ve bağlarla ilgili olduğundan Venüs'ün etkisi kalp çakramızı açabilir ve sevgi, şefkat ve empati duygularımızı güçlendirebilir. Mars, solar plexus çakra. Mars, aksiyon, cesaret ve gücü temsil eder. Solar plexus çakrası, kişisel gücümüzü ifade ettiğimiz merkez olduğu için Mars'ın etkisi bu çakra üzerinde cesaret, güç ve kararlılık yaratabilir. Jüpiter, taç çakra. Jüpiter, genişleme, bilgelik ve spiritüel büyümeyi temsil eder. Taç çakra, ruhsal bağ ve evrensel bilinç ile ilişkili olduğu için Jüpiter'in etkisi spiritüel arayışımızı derinleştirebilir. Satürn, kök çakra. Satürn, sorumluluk ve yapı gezegenidir. Kök çakra, güvenlik ve stabilite ile ilgili olduğundan Satürn'ün enerjisi temel güvenliğimizi sağlayabilir. Ancak aynı zamanda bu çakra üzerinde zorluklar yaratabilir. Uranüs, alın çakra.
Uranüs, yenilik, sezgi ve bilinçaltı ile ilgilidir. Alın çakrası ile bağlantılıdır ve sezgimizi güçlendirebilir, zihinsel netlik ve bilgelik kazandırabilir. Çakra dengelemesi ve gezegen enerjisi. Her gezegenin çakralara etkisi kişisel doğum haritamıza ve gezegenlerin bulunduğu konumlara göre değişir. Bu yüzden gezegenlerin çakralar üzerindeki etkisi kişisel bir yolculuk olabilir. Çakralarımızı dengelemek ve gezegenlerin enerjilerinden faydalanmak için meditasyon, yoga ve doğa ile bağ kurma gibi yöntemler kullanabiliriz. Gezegenlerin çakralar üzerindeki etkisi bedenimizin enerji akışını dengelemek için önemli bir araç olabilir. Her gezegenin kendine has bir enerjisi vardır ve bu enerji çakralarımıza etki ederek ruhsal ve fiziksel sağlığımıza katkıda bulunabilir. Evrenin enerjisi her birimizde yankı bulur. Çakralarımıza dikkat edersek bu enerjiyle uyum içinde yaşamamız çok daha kolay olacaktır. Videomuzda gezegenlerin çakralara olan etkilerini inceledik. Umuyorum ki bu bilgiler çakra dengenizi sağlamak ve gezegenlerin enerjilerini daha iyi anlamak konusunda size yardımcı olmuştur. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Sağlıklı ve dengede kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.